Herkese selam. Bugün eee Grand Roleplay nasıl indirilir eee, ve teknik, yani ne olduğunu falan anlatacağım. Arkadaşlar, Grand Roleplay'i indirmek için Grand Roleplay R P yazarsanız, dur, komik anlar çıktı. Grand Roleplay yazdık. Grand R P burada. Arkadaşlar, şimdi önemli bir kısım var. Size tavsiyem buradan zaten bu seçili. Bakın kaç tane server var burada. Siz buradan direkt kayıt olun. Kayıt olduktan sonra server bire tıklayın. Sonra start playing dediğinizde e, lisanslı G T A beşiniz var mı diye soruyor. Eğer lisanslı G T A beşiniz yoksa maalesef ki oynayamıyorsunuz diye biliyorum. Satın al almaya götürüyor seni. Evet var diyorsunuz. Buradan hesabınızı e, oluş-, oluşturuyorsunuz. Sonra size serverla alakalı bir şey sunabilir. Ben şu an yapsam mı mesela Baran yapayım mı? Hunter yapayım mı? Şu şöyle. Hmm, bir tane pasaportumuz yasalıymış. Ha, şunu yapalım. Bakalım mı? Email already taken. Ne yapsam bunu? Hay ama <laughs> şunu yapalım ve register diyelim. Arkadaşlar, buradan indirmeyi seçiyorsunuz. Zaten indirmek aşırı basit. Çok basit bir şey. İndirdikten sonra arkadaşlar ben şuradan bir Grand Roleplay geleyim. Ee, kısaca ben size Grand Roleplay'in ne olduğunu anlatayım. Arkadaşlar, Grand Roleplay Rage M P e, altyapısında olan bir serverdır ve Rage M P'nin en iyi serverlarından bir tanesi. Şimdi burada iki tane server var arkadaşlar. Bu server bir dediğimiz şey şu an saati görüyorsunuz zaten. Arkadaşlar, normalde bin üç yüz bin dört yüz kişi çeken bir sunucu. Ay server. Server iki ise dört yüz beş yüz. Şimdi arkadaşlar server birde mesela e, kimlerin sunucusu şey krevleri vardı? Jirox var biliyorsunuz. Zeon. E, onların krevleri server birde. Server ikide mesela e, Racon Salon falan var. Ama ben önceki önceden server ikide oynuyordum. Sonra server birde daha iyi geldi çünkü daha çok kişi, daha iyi rol yapabiliyordunuz. Zevkli oluyordu. Buradan ayarlara hiç gerek yok arkadaşlar. Zaten ayar yok. Buradan play'e tıklıyoruz. Ben tıkladım. Video açılınca ben size söylerim. Ay, e, oyun açılınca ben zaten girerim. Ve arkadaşlar geldik buraya. Şimdi arkadaşlar e, o register kısmında yazdığınız Gmail'ınızı falan buraya yazıyorsunuz. Ben girdim şu an.
Bu ara size bu kuru seri falan olmayacak. Arkadaşlar şimdi Family kısmı, siz oyuna girdiğinizde aile e, isterseniz aile e, olabiliyorsunuz. Bizim e, ailenin ismi Hunter ve şu an top dokuzdayız. Top dokuz. E, siz Hotel'da spawnlanacaksınız ama e, armor ve e, silahlarınız gidecek diyor burada. Burada da aynı şey geçerli. Ben burada yine de burada spawnlamayı tercih ediyorum. Arkadaşlar şimdi birinci gün girdim, ikinci gün girdim, üçüncü gün girdim ama mesela birinci gün girdim, ikinci gün girdim. Bir gün bıraktım, yine başa dönüyorsun. Sen bunu fulle. Hiç gerek yok ya. Her gün gir çık en azından. Bakın. Şimdi size bir şey gösteriyorum. Bir ayarımı yapayım ben. Bu arada arkadaşlar sunucunun F P S'i gerçekten mükemmel. Ya size şöyle söyleyeyim, bakın yüz on, yüz otuz iki F P S falan. Ve sunucuda şu an üç yüz yirmi yedi kişi var. FiveM'de böyle bir şey olursa yirmi F P S anca oynarsınız. Şimdi arkadaşlar size kısaca tanıtayım mı? Acaba gözüküyor mu ekran bilmiyorum. Belki orası gözükmediyse kusura bakmayın. Ben yine de göstereyim. Arkadaşlar M'ye bastığınızda menümüzü açıyoruz. Burada e, account kısmı var. Daily task, e, günlük görevlerimiz. Mesela yedi yirmi yirmi yedi yirmi dört açık bir ş-, e, şeyden item satın al diyor. Buradan e, level player. Bunu bilmiyorum. Ben doksan dokuz dolarda birisine verin diyor. Bu üç görev yaptıktan sonra e, şey para ödülünüzü alabiliyorsunuz. Şimdi burada profiliniz var. Ben profilime girdim şu an. Grand pointleriniz gözüküyor. Her şeyiniz burada gözüküyor. Bir daha M'ye bastım. Battle Pass. Battle Pass gerçekten önemli. Ee, şöyle göstereyim. Buradan bana otuz beş K mı elli K mı ne para verdi ve önemli bir şey. Maskeler mesela. Bakın mı? Şöyle mesela şu maske, hangi maske bende vardı bilmiyorum. Burada yok bu arada büyük ihtimalle benim maskem.
Biri mi geldi Cyrus?
Bakın.
Kanka biri gelmiş. Gelmiş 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 gelmiş.
Bu tür şeyler. Bu tür şeyler açabiliyorsunuz.
Soldan oynayacaklarmış.
Doğru, ben bu telsizi kapattım. Arkadaşlar şimdi ben bir şuradan çıkayım, daha net göstereyim size. Outside dedim. Şimdi arkadaşlar O B S'e bir bakıyorum ekran gelmiş mi diye. Bakıyorum, gelmiş. Okey. Şimdi arkadaşlar M kısmına geri geldik. Shop kısmı var. Shop kısmına girdiğimizde containerlar. Bakın bir adet benim pointim var. Bu beş adet point olduğunda kasa açıyorum ve kasanın içinden emeklerin çıkma şansı var veya e, iplik çıkma şansı var. Benim size tavsiyem bu kasayı açın. İyi bir kasa.
Şu an bir tek F P S'im düştü. bin seksen p falan kayıttayım çünkü. Achievement kısmı var. Uğraşmıyorum ben burada. My Job. Burası çok önemli arkadaşlar. Ee, serverda mesela sadece elektrikçiye yönel-, yönelirsen, e, zevki kalmaz. O yüzden server şöyle bir şey yapmış. Bu dört tane mesleğin arasında en iyisi şu an elektrikçi. Ama mesela bir saat geçecek, gidecek farmer olacak. Gidecek lumberjack olacak, potter olacak. Bu her zaman değişiyor. Bunun nedeni ise her zaman aynı mesleği yapıp parayı kazanmaktansa mesela elektrikçiden altmış altmış dolar alıp buradan on bir dolar alıyorsun mesela şu an büyük ihtimalle. Yani böyle zevkli bir şekilde geçirmek amaç. My Family, burada aile ile alakalı şeyler. Zaten aileye girerseniz göz-, e, size öğretirler. Bizim, e, bazı, e, business'im yok. O yüzden öyle gösterdi. Şimdi üç alımına bizimkiler küfür ediyor, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar sağda gördüğünüz gibi paralarımız falan gözüküyor. Şimdi K'ye bastığımızda telefonumuz açılıyor arkadaşlar. Bakın animasyonumuz da geldi hatta. Burada mesela önemli olan şeylerden bir tanesi sağ aşağıda gördüğünüz gibi bir tane, e, böyle ismi ne bunun, bir tane bitki gibi bir şey var. Buna tıklıyorsunuz. Buradan daytime dediğinizde buradan mesela ben sunucuya girdim. Ben bir saat oynar çıkarım dediğinizde bunu seçeceksiniz ki bir saat oynayıp çıktığınızda size on, ya bir saat oynadığınızda size on K versin. Ama ben hayvan gibi sekiz saat oynarım dediğinizde yüz elli K para veriyor arkadaşlar. Bu gerçekten önemli bir şey bu arada. Buradan, e, G P S kısmı mesela, e, business kısmına geldiniz. Aa, benim şey yok, doğru. Bakın my house'um da yok ama ben mesela find, e, house and number var. Buna tıklıyorsunuz arkadaşlar, mesela elli dört. Bizim şu anda olduğumuz evin, e, numarası elli dört. Rota dedim. Bakın arkamıza, e, G P S şeyi attı. Aldım. Böyle. Şimdi Dark Market var. Şimdi arkadaşlar size tavsiyem promo kod kısmına geldiğinizde enter promo koda Zeon yazın. Biliyorsunuz zaten size bir para falan veriyordu büyük ihtimalle. Taksi çağırabiliyorsunuz. Telefon aşağı yukarı bu kadar. Buradan isterseniz duvar kağıtlarını değiştirebiliyorsunuz ama paralı. Gerçek para değil, oyun parası. Şimdi arkadaşlar, e, aşağı yukarı bu kadar. Yani araba sürebilmeniz için lisans gerekiyor. O tür şeyler var. Yani lisans alıp araba sürebiliyorsunuz. Araba kaçırma gibi şeyler yok. Mesela bakın benim elli dört tane balığım olmuş. Benim driver lisansım falan da burada. I'ya basıp burayı görebiliyorsunuz. Çanta sistemi var. Çanta bir level olduğu için burası açık. üç level'da buranın hepsi açılıyor. Ee, şurası silah koyacaksınız mesela. bire bastınız elinize silah geçecek. O tür şeyler. Şimdi arkadaşlar en önemli şeyleri gösteriyorum. M'ye bastığınızda bir olay olduğunda adminlerle yazışabiliyorsunuz. Konuşabiliyorsunuz.
Bakın böyle. Şimdi arkadaşlar Security and Settings'e geldik. Burası çok önemli. Bakın arkadaşlar. Buradan her şeyi ayarlayabiliyorsunuz. Christmas tema, e, Halloween tema ama bunlar şu anlık yok. Ya şu an Halloween'da falan olmadığımız için göstermiyor. Şimdi Reload the microphone. Bu şey arkadaşlar. Siz şimdi konuşuyorsunuz. Fakat e, adama mesela sesiniz gitmiyor. Adam konuşmuyor. Reload the microphone
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث.
diyorsunuz ve düzeltiyorsunuz. Bizden birisi geldi büyük ihtimalle. Jikus gelmiş. Sonra mesela burada önemli olan şeylerden bir tanesi crosshair yapabiliyorsunuz veya kapatabiliyorsunuz. Ee, displaying the backpack. Bu bunu ben kapatıyorum çünkü backpack gerçekten çok kötü gözüküyor. Şu an backpack geldi gördüğünüz gibi satıma. Kapatıyorum ben backpack'i. Ya kötü gözüküyor o yüzden. Şuradan nerede backpack? Bu. Ya size tavsiyem Grand Roleplay gerçekten güzel bir server oynamanız. Ee, başka bir tane daha server tanıtacağım. O Türk sunucusu olacak. Bu e, her ülkeden kişiler var. Türk var, yabancılar bayağı var. Ama Türk'te bayağı kişi. Hunters hatta şey, kurucusu Macaristanlı. Ben de Macaristanlıyım bu arada. Ee, kurucusu Macaristanlı, oyuncuları Türk. İçeride bir tane Macaristanlı var. Hem Macarca biliyor hem Türkçe biliyor. Onu translate ediyor. Yani bu şekilde de rol dönüyor. Gerçekten çok zevkli. İngilizcenizi de geliştirmiş olursunuz. Yani umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar videoyu. Umarım bilgilendirici bir video olmuştur. Ee, like atıp abone olursanız sevinirim. Görüşürüz.